Urfa bir yandan Kabe'nin kardeşidir, öbür yandan Mescid-i Aksa'nın kardeşidir. Çünkü burası Mescid-i Aksa'nın mikat alanı içindedir. Yani o külliyenin, o coğrafyanın bir parçasıdır. Arz-ı mev'ud coğrafyasıdır. Bu anlamda Urfa'yı Kudüs'ten ayrı düşünmek mümkün değil. Fırat'la Nil de kardeştir. Bu coğrafya insanlığın en kadim medeniyetlerinin yaşadığı peygamberler coğrafyasıdır. Aynı zamanda Urfa Mekke'nin kardeşidir. Yani bugünkü kıblemiz ve ilk kıblemiz Urfa'nın kardeşidir. Hazreti Adem Mekke'den kalktı, Urfa'ya geldi. Ömrünün yüzde doksan sekizini Urfa'da geçirdi. Hazreti İbrahim de Hazreti Adem'in geldiği yoldan Mekke'ye gitti. Kur'an-ı Kerim'de Zemzem'den söz ediliyor. Tamam. Ama aynı şekilde Urfa'da da Eyüp Nebi'nin şifa bulması için içmesi ve yıkanması söylenen bir su var burada. Yani Zemzem'le de e, Urfa'daki bu su kardeştir. Mekke'nin kardeşi, Kudüs'ün kardeşi bir Urfa'dan söz ediyoruz. Burası Hazreti Musa'nın asasını aldığı yerdir. Şuayb peygamberden aldı asasını. Burada evlendi. Hazreti Musa Mısır'dan buraya geldi. Yine aynı şekilde burası Hazreti Yusuf'un kuyuya atıldığı yerdir. Burası Hazreti Lut'un da şehridir. Hazreti Lut Haran'ın oğluydu. Haran Hazreti İbrahim'in ah, yeğeniydi, kardeşiydi. Lut Aleyhisselam da Hazreti İbrahim'in yeğeni. Dolayısıyla burası insanlığın bir bakıma ortak yurdudur. Bütün insanlık, insan olan ne varsa, insani olan ne varsa onun başlangıç kaynak noktası Urfa'dır. Sadece Hazreti Adem değil, Hazreti Nuh da buralıydı ki gemisi bu bölgeden kalktıktan sonra e, Hakkari tarafına Cudi Dağı'nın tepesine oturdu. Hazreti İbrahim de buralıdır. Dolayısıyla ah, zaten geriye de kimse kalmadı. E, burayı herhangi bir ırka, herhangi bir inanca değil. Çok ilginçtir. Mesela bugün Japonlar Şintoisttir. E, Sin mabedi de Haran'daydı. Yani aya yıldıza tapanlar dediğimiz ya da Sabiiler. Onlar aya yıldıza tapmıyorlardı. Allah'ın nuru güneşe yansıyor. Güneşteki bu nur da dünyaya yansıyor. Dünyada hayat böyle var oluyor. Ayı da aydınlatan bu nurdur diyorlardı.
Japon inanclı e, kültürünün, geleneğinin de kaynağı aslında e, Urfa'da var. Sadece bu değil, Batı bugün demokrasiden söz ediyor. E, tamam ama <laughs> o demokrasi tartışmasının kaynağında Eflatun var. Sokrat var. Peki Eflatun nereli? Çanakkale'liydi. Eflatun'un yazdığı devlet kitabı neredeydi? Büyük İskender onu Haran'daki o zamanki tıp ve astronomi mektebine getirdi. Annesinin adına orada bir kütüphane yaptı. O kütüphaneye de devlet kitabını bir numarayla kaydettirdi. Çünkü Büyük İskender'in hocasıydı Eflatun. Ve bugün Yunanca dediğimiz dile devlet kitabı, Eflatun'un devlet kitabı Arapçadan tercüme edildi. Ama bugün Urfalılar ne Adin köyünden haberleri var, ne Eflatun'dan haberleri var. Ee, sadece bir İbrahim Aleyhisselam'dan söz ediyorlar. Ama e, ondan söz ederken de bugün onun yaşadığı yer bir kültür parkı şeklinde. İnsanlar biraz e, çok da e, dikkatli davranmıyorlar oralarda dolaşırken. Bizim yeniden Urfa'yı keşfetmemiz lazım. Bütün insanlığın ortak yurdu olan Urfa. Ee, birçok şehirlerin anası olan Urfa. Ee, sadece bakın e, İslam tarihi açısından değil, sadece e, Beni İsrailoğulları açısından değil. Hazreti İsa zamanında o yaşarken daha Hristiyanlık dedikleri bu din Hristiyanlık adını almadan elli sene önce burada Hazreti İsa'ya iman eden bir topluluk vardı. Bir kral vardı, bir devlet vardı. Dolayısıyla hiç kimse Urfa'yı görmezden gelemez. Urfa'yı yok sayarak bir tarih yazmak da mümkün değil. Göbekli Tepe falan çok detayda kalan, benim anlattıklarım yanında çok çok sıradan şeyler. Burası Hazreti Adem'in yurdudur. Burası Hazreti Nuh'un yurdudur. Burası Hazreti İbrahim'in yurdudur. Onun için hepimiz biraz Urfalıyız ve hiçbirimiz Urfa'ya olan borcunu ödemedi. İnşallah Urfa'ya borcumuzu ödeyecek bir ahlaka, bilgiye, anlayışa sahip oluruz. O zaman insanlık içinde buranın değeri daha iyi anlaşılır.